Merhaba arkadaşlar. Fen Bilimleri Z kuşağı denemesinin çözümlerine bakıyoruz. Birinci soruya baktığımız zaman Kuzey Yarımküre'de bulunan bir bölgede 21 Haziran ve 21 Aralık tarihleri için yapılmış gözlemlediğimiz kadarıyla güneş ışığı öğle vakti yani saat 13'te geliş açıları gösterilmiştir. Görselde verilenlere göre demiş hangileri söylenebilir? İncelediğimizde sevgili dostlar görselde verilenleri 21 Haziran'da güneş ışığının geliş açısı X, 21 Aralık'ta güneş ışığının geliş açısından Y büyüktür. Doğru şekilde gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. Bunu söyleyebiliyoruz. 21 Haziran'da K ağacı 21 Aralık'a göre daha fazla ısınır. Evet, bunu da gözlemleyebiliyoruz. Çünkü birisi yaz, birisi kış, bunu herkes rahatlıkla söyleyebilir. 21 Haziran 13'te ağaçların gölgesi 21 Aralık 13'e göre daha uzun olur. Yanlış bir ifade. 21 Aralık'ta güneş 21 Haziran'a göre daha geç saatte batar. Yanlış bir ifade. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği diyebilirim arkadaşlar. Devam ettiğimizde diğer sorulara bakalım şimdi. İkinci soruya geldiğimizde ikinci sorumuza bakıyoruz şimdi. Ne diyor? Dünya güneş etrafında dolanma bir hareketi yapıyor. Hatırlarsınız sevgili dostlar. Şu şekilde baktığımızda 21 Aralık, 21 Mart, 21 Haziran, 20, 23 Eylül tarihlerini yazdığımızda şimdi buna göre hangi konumda hangisi yapılır şeklinde. Dünya bu konumdayken ülkemizde kış mevsimi yaşanır. Bizim ülkemizde kış mevsimi nerede yaşanır arkadaşlar? 3 numaralı konumda. Yani dolayısıyla 3. konuma A geleceğini gördüm. Tek bir seçenek de var zaten. O diğerlerine bakmaya gerek bile kalmadı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen cevabı bulmuş olduk. Devam edelim sevgili dostlar. Üçüncü soruya gelelim. Üçüncü sorumuza geldik. Bakalım üçüncü sorumuza. Ne diyor? Aşağıdaki deniz kenarında bulunan bir şehirde öğle vakti güneşin konumu verilmiştir buna göre demiş. Sorular ve cevaplar yansıtılmış. Buna göre cevap kağıdı yukarıdaki gibi olan bir öğrenci Bülent öğretmen kaç puan vermiştir diyor. Gündüz saatlerinde alçak basınç alanı bölgesi belirtiniz demiş. Kara diye belirtmiş. Hatırlarsınız sevgili dostlar, gündüzleri, gündüz nedir arkadaşlar? Gündüz şöyle baktığımızda kara mı sıcak? Kalemimiz yazarsa karalar ve denizler diye şu şekilde ayırt edersek arkadaşlar, gündüzleri kara sıcak, kara sıcak, geceleri ise, gündüzleri ise deniz soğuktur. Dolayısıyla denizden karaya doğru rüzgar eser. Gündüz saatlerinde alçak basınç alanı bölgesi belirtiniz demiş. Kara, gündüz saatlerinde yüksek basınç alanı bölgesi belirtiniz. Deniz. Üçüncü sorumuzda gündüz saatlerinde sıcaklık artışı karada mı denizde mi daha çok olur? Karada. Rüzgarın yönü hangi tarafa doğru olur? Karadan denize doğru olur demiş. Gece rüzgarın yönü nasıl olur demiş. Karadan denize doğru olur demiş. Geceleri ise tam tersi, karalar soğuk, <clears throat> denizler sıcak olacaktır. Soğuktan Yani sıcağa doğru bildiğiniz üzere doğru ifade. Buna göre öğretmenimizin sorusuna her doğru cevaba 5 puan alırsa bu öğrencimiz ne yapacak arkadaşlar? Toplamda C seçeneği deriz. 20 puan almış oluyor diyoruz. Dördüncü sorumuza baktığımızda DNA'nın eşlenmesiyle ilgili bir soru var. Görüyoruz arkadaşlar dördüncü sorumuzda. Buraya baktığımızda sevgili dostlar hangisi yanlıştır diye soruyor. Birinci zincirdeki eksik nükleotitler ikinci DNA'da kendini tamamlayamaz demiş. Evet. Birinci DNA hatasız bir şekilde oluşur. Evet. Birinci DNA ve ikinci DNA birbirinin aynısı olur diyor. Ama burada yukarıda kopma, nükleotitlerde kopmalar meydana gelmiş arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun cevabı Ceyhan. Yanlış cevap görüyoruz. Beşinci sorumuza geldiğimizde sevgili dostlar, iklim uzun yıllar boyunca yani en az 30-35 yıllık bir durumdan bahsediyor. Buna göre hangi öğrencinin söylediği iklimle ilgili bir açıklama değildir? Bunun altını çizmemiz gerekiyordu. Değildir şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman 5. soruda sevgili dostlar <clears throat> Aysun Ege bölgesine yaz, evet iklim. İç Anadolu bölgesi evet geniş bir bölgeden bahsetmiş. Doğu Anadolu bölgesi pazar günü günlük bir olaydan bahsediyorsun Arzu sen, yanlış diyebilirim sevgili dostlar. Altıncı sorumuza geldik şimdi. Bakıyoruz bir öğrenci bir cismin gölge boyunun öğle vaktindeki tarihlere göre durumunu anlatmış. Hangisi söylenemez ifadesine bakıyoruz. Cisim güney yarım kürede, cisim güney yarım kürede K tarihi 21 Mart. Oh my Allah diyorum. K tarihinde nasıl bu kadar uzun bir gölge boyu oluyor? Otomatikman söylenemez ifadesi hemen karşımıza çıkıyor sevgili dostlar. Geçiyorum 7. soruya. Aşağıdaki malzemeler kullanılarak bir DNA modelini gözlemlemiş oluyoruz. Burada en çok sayıda kullanılanlar gördüğünüz gibi raptiyeler arkadaşlar. Demek ki bunlardan bir tanesi şeker olacak arkadaşlar. Bir tanesi de fosfat olacak sevgili dostlar. DNA modelini oluşturan hangisi hatasız yaptığı model için hangisi hatalı? Ne demiş? DNA modelini oluşturan bir öğrenci hatasız yaptığı model için aşağıdaki ifadelerden hangisi hatalı olur? Yani çocuk normal yapmış ama ifade yanlış. Onu araştıracağız şimdi. Peki baktığınız zaman DNA molekülü modelinde mavi raptiye, deoksiriboz ya da fosfat. Evet, bunda bir problem yok. Hazırlanan DNA modelinde en fazla 70 adet nükleotit bulunur dediğimizde şuraları topladığınızda sevgili dostlar Bu sayıya ulaşabiliyor musunuz? Ona bakıyoruz. Ama bu ifade bize yanlış geliyor. 8. soruya geldiğimizde aşağıdaki verilen dünya görselinde yengeç ve oğlak dönenceleriyle ekvator gösterilmiştir. Buna göre güneş ışınlarının öğle vakti ne demiş? Oğlak dönencesine geldi. Oğlak dönencesine dik gelir. Ne zaman dik gelir arkadaşlar? 21 Aralık tarihinde Oğlak dönencesine dik geldi. X şehri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? X'i söylüyor. X'te ama yukarıda Türkiye'nin üzerinde bir yer. Galiba İtalya gibi duruyor. Şimdi buraya baktığımızda ne deriz? Hangisi söylenebilir? X şehrinde yaz mevsimi başlamıştır. 21 Aralık'ta mı yaz mevsimi başlamıştır? Hayır, böyle bir şey olamaz. Gündüz süresi kısalmıyor. Yo, öyle bir şey olamaz. İlkbahar aylarına giriş yap. Oh my Allah diyorum. Kışa girersin. X şehrinde kış mevsimi, evet kışa girersin dedik ve Denizli seçeneğini burada gözlemlemiş olduk. 9. sorumuza geldik sevgili dostlar, bakıyoruz. Ne diyor? Aşağıda bir ilimize ait günlük hava olayları, yani hava olayları, yani meteorolojinin ilgilendiği bir durum söz konusu. Hava tahminleri bazen tutmayabilir. Doğru. Bana yine söylenemez. Bu olumsuzlukların altı çizilmesi gerekiyor. Kısa zamanlarda hava olayları değişiklik gösterebilir. Doğru. Yağışlı havalarda hava sıcaklığı düşüş gösterebilir. Neden olmasın? Tabii ki olur. Gördüğünüz gibi olmuş. Hava tahminlerinin gerçekleşme olasılığı her... Neden böyle söylüyorsun? Her zaman diye bir şey söyleyemezsin. Türkçe'de böyle bir kavram burada kullanamazsın. 9'a Denizli dedik. 10. sorumuza geldik sevgili arkadaşlar. <clears throat> Şimdi yanda kurgulanan oyun başlangıç noktasından başlamakta. Aşağıdaki bilgiler doğru ise 2 kare aşağı ilerlenir, yanlışsa 1 kare sağa ilerlenir. Bilgilerimiz verilmiş. Buna göre Serap'ın tüm bilgileri cevaplayabilecek donanıma sahip olduğu bilindiğine göre başlangıç noktasına başlayarak hangi bitiş noktasına ulaşması beklenir diyor. Başlangıç noktası ve bitiş noktası. Başlangıç noktamız burası arkadaşlar. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi 24 saat. Evet, dünyanın kendi etrafında dönmesiyle mevsimler oluşmaz. Gece gündüz oluşur. Yanlış ifade dostum, böyle şey yok. Sonra dünyanın güneşe yakınlığı veya uzaklığı mevsimleri etkilemez dostum. Dünyanın güneş etrafında dolanma süresi 365 gün 6 saat. Evet doğru. 21 Haziran'da güneş ışınları Oğlak dönencesine değil Yengeç dönencesine dik gelir. Yahu bu neden böyle olmuş? Işığı dik alan yerler eğik alan yerlere göre daha az ısınır. Oh my Allah diyorum, ne diyeceğim. Dünyanın eksen eğikliği 20... <laughs> Oh my god. Şimdi bunlara baktığınızda arkadaşlar sırasıyla gittiğinizde nereye ulaşıyorsunuz? B noktasına ulaşmış oluyorsunuz arkadaşlar.
Gelelim 11. soru. Aşağıdaki tabloda her biri farklı şekillerle temsil edilen mevsimlerin ülkelere göre başlangıç tarihleri verilmiştir. Buna göre kesinlikle doğrudur diyor. Allah Allah, kesinlikle doğrudur diyor. Bakalım kesinlikle hangisi doğruymuş. 21 Haziran en uzun gündüz X ülkelerinde. 21 Haziran X ülkesi, evet çok güzel. Kesinlikle doğrudur diyor ama neden böyle kesinlikle dediği için buna ben bir soru işareti koyarım bir saniye. Kesinlikle dediği için X ülkesi 21 Haziran neden en uzun gündüz X ülkesine? Ha, 20 en uzun gündüz bunların arasında diyemem ki. Neden? Çünkü şu üçü de 21 Haziran'da ama nerede konumunu tam bilemediğim için şu an soru işareti koydum. Çünkü kesinlikle dediği için. B'ye bakalım. X ve Z ülkeleri aynı yarım kürede bulunmaktadır. Zaten bunu burada göstermişsin ki. Doğru. Sonra devam edelim. 21 Mart'ta Z ülkesi sonbahar mevsimi yaşamaktadır demiş. 21 Haziran'da o geçtik. Hemen zaten çıkmış sorunun cevabı Bursa kesinlikle dediği için. 12. sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Yine raptiye soruları klasik her zaman karşımıza gelen sorulardan bir tanesi. Hangisi söylenemez diye burada ifade etmiş. Artan madde sayısı ve raptiye sayılarını, ataş sayılarını bize burada belirtmiş arkadaşlar. 12. soruya baktığımızda K ile gösterilen yeşil ataşsa ait olabilir demiş. Baktığınızda arkadaşlar artan madde miktarı yeşilde de 8 tane, 8'e 6 bunlar birbirine çok yakın. Demek ki mesela adenin dersen buna timin diyebilirim. Buna guanin dersen buna sitozin diyebilirim. Bu 10 tane kullanırsa 1 tane artar. Bu 6 tane kullanırsa 2 tane artar. Söylenemez demiş. O zaman A gitti zaten. B'ye bakalım. Ne ile gösterilen yapı kesinlikle sarı raptiyeye aittir. Niye böyle şeyler kullanıyorsunuz? N'yi zaten biz söylemiştik. Yeşil dememiş miydik sana? Sen niye şimdi geldin buna? O zaman sen yanlışsın. O zaman cevabımız Bursa diyoruz arkadaşlar. 13. sorumuza geldik. DNA molekülünün en küçük yapı birimi nükleotitlerdir. Nükleotitler evet organik baz, şeker, fosfattan oluşur hikayesini anlatmış. Buna göre hangisi söylenemez demiş arkadaşlar. A seçeneği A nükleotidindeki azotlu organik baz çeşidinin çift zincirindeki sayısının toplamı B nükleotidindeki azotlu organik baz çeşidinin çift zincirindeki sayısının toplamına eşittir demiş. Doğru. D nükleotidin azotlu organik baz sitozin ise A nükleotidin adenin evet şeklinde söyleyebilirim. C nükleotidin azotlu organik baz çeşidinin çift zincirindeki sayısının toplamı D nükleotidin evet bunu da söyleyebilirim. Bunda da problem göremiyorum. Peki D'ye bakalım. B nükleotidin azotlu organik baz guanin sitozin olamaz. Çünkü zaten yukarıda söylemiştik arkadaşlar. Geçiyoruz. 14. sorumuza bakalım arkadaşlar.
Sertaç yaşadığı yer ile ilgili olarak güneş ışınlarının yılda sadece bir kez dik geldiği A tarihinde, yani bu ne olabilir? Ya 21 Aralık olabilir ya 21 Haziran olabilir arkadaşlar. Yılda sadece bir kez. Buna göre hangisi yanlıştır diye bir ifademiz var. Bakıyoruz. Bulunduğu yerde A tarihinde yaz mevsimi yaşanıyor olabilir. Bulunduğu yerde A tarihinde geceler uzun, gündüzler kısadır. Acaba neden? Çünkü gün içerisinde güneye doğru gittiğinde gündüz sürelerin uzadığını gözlemliyorsan buna söyleyemezsin diyoruz. 15. sorumuza geldik. Mehmet Han, Hasan Can, Ali Han, ne güzel isimler. Aynı boyda 3 arkadaştır. Şimdi neyse, burada bir WhatsApp yazışması var? Buna göre ölçümün yapıldığı tarih için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakıyorsunuz bu tarihte kuzey yarımkürede en uzun gece. Bu tarihte kuzey yarımkürede en uzun gece mi yaşanıyor arkadaşlar? Ne demiş? Mehmet Han Yengeç dönencesi üzerinde bir ülkede, Hasan Can ekvator üzerinde bir ülkede. Oo, hepsi farklı yerlerde. O zaman bu olmadı dostum. Bu tarihten itibaren Alihan'ın gölgesi kısalmaya başlar demiş. Alihan'ın gölgesi. Bakıyoruz, Alihan demiş ki benim bulunduğum yerde 120 santimetre gölge boyum uzadı. Aa, oh my Allah. Evet, işte bu çıktı arkadaşlar. Hemen karşımıza çıkmış oluyor. Cevabımız Bursa. 16. sorumuza geldik. Fen bilgisi öğretmeni Asya iklim ve hava olayları ile ilgili aşağıdaki ifadeleri doğru yanlış olarak yazmasını istiyor. Buna göre Asya'nın sınavlardan ne demiş? Sorulan soru her doğru cevap için 3 puan kazanırken her yanlış cevap içinse 1 puan götürüyor. Neden yanlışlar götürsün ki? Buna göre Asya'nın sınavdan 5 puan alabilmesi için verilen ifadelerden hangileri doğru? Ne demiş? 1, 2, 3, 3 puan kazanıyorsa 3 kere 3 hepsini doğru yapsaydı ne güzel 9 puan alacaktı. Demek ki ne yapması lazım? 2 doğru 1 yanlış olması gerekiyor arkadaşlar. 2 doğru 1 yanlış. Atmosferde meydana gelen hava olaylarının oluşumu, gelişimi, değişimi nedenleriyle bilim dalı meteoroloji, bir yerde uzun süre gözlem sıcaklık, iklim. Evet, bu da doğru. İklim inceleyen bilim dalına klimatoloji. Aslında hepsi doğru bilgi. Peki bizim doğru doğru yanlış ya da doğru yanlış doğru gibi bir şey yapmamız gerekiyor. Yani bir tane puanı gitmesi lazım. Onun için Bursa diyoruz arkadaşlar. 17. soruya geldiğimizde bakıyoruz, bir grafiğimiz var. Ankara ve Eskişehir sıcaklık grafikleri aylara göre verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur şeklinde ifade ediliyor. Baktığımızda Temmuz ve Ağustos aylarının rüzgarın yönü Ankara ilinden Eskişehir iline doğrudur. Güzel. Neden? Çünkü soğuktan sıcağa doğru olması gerekiyor arkadaşlar. Doğru.
Ocak ayında Eskişehir ili yüksek basınç alanı, Ankara ili alçak basınç alanı. Evet arkadaşlar, bunu da gözlemleyebiliyorum. Ekim ayında iller arasında rüzgar oluşumu gözlenmeyebilir mi? Bakıyorum Eylül, Ekim. Ekim neredesin dostum? Buradasın. Ama şuraya baktığımda sevgili dostum, pardon şunlar yanlış, doğru diye yazmışım. Şunlara baktığınız zaman Ekim ayında gördüğünüz gibi sıcaklık farkı pek yok sevgili arkadaşlar. Sıcaklık farkı pek olmadığı için biz burada Ceyhan diyoruz. Temmuz Ağustos aylarını bu yanlıştı, bu da yanlıştı. C doğru cevap diyoruz arkadaşlar. Sonra <clears throat> 18. soruya geldik. Aşağıda İzmir iline ait 5 gün meteoroloji olayları, hava olayları ile ilgili bir durum. 18 yanlış diye bize söylemiş. Bakıyoruz. Hava durumu tahmini olduğu için değişkenlik gösterebilir. Gösterir mi arkadaşlar? Evet. Bu verileri düzenleyen bilim insanları meteoroloji, meteorolog. Tablo İzmir'in iklimi hakkında nasıl bana bilgi versin? 3 günlük olayla iklim olmaz ki. Cevabımız Ceyhan. 19. sorumuza geldiğimizde bakıyoruz. Sena Nur'un yukarıda bahsettiği olay aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Olayımız neymiş? Sena Nur bir yaz günü klimalı, serin bir odada camı açtığında perdenin dışarı uçtuğunu, kışın sıcak olduğunda camı açtığında perdenin içeri doğru uçtuğunu. Yani soğuktan sıcağa doğru hava hareketi gerçekleşiyor arkadaşlar. Nerede olur diyor. Perdenin hareket yönü rüzgar oluşumunu soğuk havadan sıcak havaya doğru gösterdiğini hemen gözlemliyoruz. Son sorumuz, değişen hava sıcaklığı yüzeyde farklı basınç alanlarının oluşmasına neden olur. Havanın ısınması sonucunda, yani burada sıcak soğuktan sıcağa rüzgar oluşuyor diyor. Onu anlatmış bize. Hangisi yanlıştır diye bakıyoruz. Bakalım B bölgesine yükselici hava hareketi gözlemlenir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Teşekkür.